Arkadaşlar hepinize merhaba. İsmim Orbay. Balık sevdasına, daha doğrusu balık hobisine yeni başlamış bir kişi olarak sizinle yaşadığım sorunları ve bunların çözümlerini sizinle beraber nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şu anki balıklarımız Lepistes türü bir balık. Tek tür balık var şu an içerisinde. Yaklaşık 9 tane balığımız var. İçerisinde ekstra olarak da yaklaşık 15 santime yakın bir tane çöpçümüz var. Başka bir tür olarak. Şimdi yan tarafımızda küçük bir akvaryumumuz daha var. Buraya iki tane melek almayı düşünüyorum. Şu an bugün büyük ihtimalle gidecek. Onları alacağız. Akvaryumumuzdan bahsedeyim size. Ölçüleri yaklaşık 75 santime 75 40 50 olması lazım. Tam ölçülerini bilmiyorum. Üzerinde led aydınlatması var. Beyaz tek renk. Bir tane ısıtıcımız var. 36 dereceye kadar ısıtabilen. Burada ısıyı kontrol edebileceğimiz termometremiz, yani suyun sıcaklığını ölçebileceğimiz bir aletimiz var. Ekstra iki tane pipo filtremiz var. Bu pipo filtrelerin ben ikisini tek motordan, çift çıkış motordan alıyorum. Bu motorda şöyle bir şey var. Mesela ben şu an keyfi olarak çift pipo filtre kullanıyorum. Çünkü bunun içi boş olduğu için. Normalde ben bu pipo filtreyi buraya taşıyabilirim. Ya da T atarak iki pipo filtreyi de bir arada besleyebilirim. Şimdi burada yapmamız gerekenleri söyleyeceğim ben şimdi size. Şu an ben yaklaştırayım mesela kamerayı buradan bir görün. Şimdi dostlarım gelelim akvaryumumuzun içerisine. Şimdi herkes bilmiyor olabilir. Şu köşedeki bir tane büyük, şu köşedeki ikinci bir küçük, iki tane total pipo filtrem var. Bu pipo filtreler suyun içindeki bu yem artıklarını vesairelerini temizlemeye yarayan bir sistem. Şimdi ben bunları nasıl destekliyorum? Bunun ekstradan şuradan şimdi göstereceğim şimdi size. Burada çift çıkış Sebo'nun, Sobo daha doğrusu bir motorunu kullanıyorum. Bir tane dediğim gibi şöyle göstereyim. Gimbal'la çekim yaptığım için bu arada biraz yavaşlatıyorum. Yani hareketlerim yavaş olabilir. Ayrıyetten bir ısıtıcımız var dediğim gibi. Bu ısıtıcılar sizin litrenize, yani akvaryumunuzun litresine göre değişkenlik gösterebilir. Misal veriyorum, 25 watt bir aldığınızda 25 litre gibi bir kaldırma gücü oluyor diyelim, ben öyle diyeyim. Benim mesela ısıtıcım şu an 300 watt gücünde ama akvaryumum 65 litre misal. Ben bunu şu anlık kullanabiliyorum. Herhangi bir sorunum yok. Onu biraz daha deneyim yaparak görebilirsiniz siz de. Ekstra olarak şimdi burada küçük bir tane daha gördüğünüz tertemiz suyu bekletilmiş bir akvaryumumuz var. Şimdi suyu bekletilmiş diyorum ama mesela bir hafta bekletmiyorum ben. Çünkü bu ürünü kullanıyorum. Bu arada herhangi bir marka falan değil, bilginiz olsun, yani kullandığım ürün olarak gösteriyorum. Bunda mesela şu arkasında gördüğünüz üzere şöyle ben bir kamerayı netleyeyim.
Şöyle diyor, 20 litrede mesela 10 mililitre, yani bir kapak ortalama bir kapak için 20 litre diyor. Benim burası maksimum 10 litre yoktur diye söyleyeyim. Yarım kapak bundan yetiyor buna. Şimdi birazdan uygulama olarak göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Şimdi burada birkaç çeşit yemimiz var. Ben çok çeşit balık baktığım için söylüyorum. Şimdi şu en alttaki ve en üstteki yemler genel olarak Japon kısımlarında kullanılan yemler. Şunlar. Bu en üstteki poşetin içindeki ise ben bunları Oscar, yani astronot balıklarıma kullanıyordum. Şu an onları mesela geri verdim. Çünkü astronotlar gerçekten pis balıklar. Yani bakımı zor balıklar diyelim. Bunlar da lepisteslerimizin yemleri. Ben bunları Aquarium Express'ten genelini temin ediyorum. Çoğu yerden de alışveriş yaparım, yani öyle söyleyeyim. Mesela bugün başka bir yerden alacağız ufak tefek balıklarımızı. Yani benim mutfağımda olduğu için yani yağ hepsi burada mesela, ama üst tarafta kullanıyorum ben bunları. Mesela burada yağlarım var ama bunları burada kullanabiliyorum. Bunları küçük bir odam var. Oraya taşımayı düşünüyorum eğer çift akvaryum yaparsam. Yani şu çift olarak saymayın, o küçük olduğu için çift demiyorum ona. Büyük bir akvaryum daha yaparsam büyük ihtimalle bunları o şekilde değerlendireceğim. Evet dostlarım, şu an yola çıktık. Birkaç tane akvaryum var yakınımda. Sürekli alışveriş yaptığım. Şimdi melek almayı düşünüyorum 2 adet, ama buradaki alt akvaryumda melek var mı yok mu bilmiyorum. Hem ben şimdi içerilerine girdiğimde bir de buraları gezdiririm sizin için. Hem de birkaç çeşit balık alırız. Bir de akvaryumcular bu konularda ne diyor? Onu öğrenmiş oluruz. Ben geçtiğimde tekrar açacağım dostlarım. Şimdi arkadaşlar birkaç parça aldık. Mesela bunu şimdi arka plan yapacağım. Normal 1 milyoncularda vesaire bulabilirsiniz. Gene bir siyah kum altına göre. Bir de benim bir eksiğim vardı. Apex'in bu su bulanıklığını çözen bir ürünü. Şöyle göstereceğim şimdi size, bildiğiniz damla şeklinde. Şimdi bu ürünü ona göre ayarlayacağım şimdi. Sonrasında uygulayacağız.
Su kendini ayarlasın diye. Bu arada benim su ikilisinin derecesi aynı. O yüzden büyük akvaryumda yapıyorum. Bakın balıklar hep etrafına geldiler meraktan dolayı. Şimdi bitsin. En son bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar arka planı ayarladık. Su koyuyorum. Biraz su kaynatacağım. Sonrasında benim şu aldığım kumları biraz sıcak suyla haşlayacağım. Sonra akıtacağım. Şöyle <coughs> bu kadar su bana yeter. Bu biraz kaynasın. Arkadan sesler geliyor olabilir. Çok şeffaf şekilde yapıyoruz her şeyi. Şimdi kumu normal bir, benim genelde balık için kullanıyorum bunları. Bir tane de elinizde böyle ince, yani kumun kaçamayacağı kumumuz içinde biraz kaynasın, sonrasında işlem yapacağım. Bu arada ben de bizim akvaryumun üzerindeki balıkları aldım. Yani yeni aldığımız balıkları şöyle yavaş yavaş ağzını açalım. Şöyle bir aktarma kabına boşaltıyorum. Ben akvaryumcudan gelen suyu kullanmıyorum. Şu an bu ısıları denk düşsün diye ayarlayacağım. Şöyle size balıkları da göstereyim. İki tane şöyle. Ha. Bir saniye. Birisi tam pembe, birisi mor. İki tane aldım çünkü yerim zaten küçük. Belki bu bile buna yetmeyebilir. Ama şu an yapacak bir şey yok. Birazdan zaten hava aktarmasını vesairesini yapacağız. Şu kumlarımızı vesairemiz bir bitsin işi. Ondan sonrasında diğer işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar suyumuz kaynadı ama bu çay demleyeceksiniz gibi kaynatmıyorsunuz. Yani çok fazla kaynatmayın. Mikrobu gitsin bizim için yeterli. Şöyle biraz suda bekletin. Sonra süzgeçle işlemleri yapacağız. Ben de balıkların hal hareketlerini biraz bakıyorum bu arada. Biraz böyle şey yapmanız lazım arkadaşlar. Suyu arada hava vermiyorsanız. Suyla oynayın ki balıklar şuurunu yitirmesin açıkçası. Şu bekletme işlemi bittikten sonra aktarımı yapın normal bir şekilde. Şu kalanları da alalım. <coughs> Şimdi tek yapmanız gereken şunu şöyle yaparken bütün suyu yani yavaş yavaş döküyorsunuz. Ki sonuçta bunlar fabrika malzemesi. Bir yerlerden geliyor bize. Ve illaki temiz olmasını isteriz.
Şimdi bu aksın. Bir suyu süzülsün. Ben diğer akvaryumu getireyim bu arada. Şimdi akvaryumu ben haznesine oturttum. Üzerine biraz su ekleyeceğim. Tabii şu an kumu boşaltacağım için çok şey yapmadım. Şöyle yavaş yavaş döküyorum. Sonra düzenleyeceğim içinde. Şimdi her şeyi siyah yapmamdaki tek neden balıkların renginin ortaya çıkacağını biliyorum ve ben her şeyi siyah kullanıyorum. Şimdi şuradan bunları güzel bir şekilde şöyle ön taraftan arka tarafa doğru yapıyorum ki tepecik şeklinde gözüksün diye. O işlem de tamam. Bakayım bir. Tamam. Şimdi birkaç şey yapacağım. Şimdi ben bu suyu beklettim bu arada. Şimdi onları ben size en son anlatacağım her şeyi. Dediğim gibi yeni aldım. Şöyle Apex markasının. Şimdi mesela diyor ki renksiz berrak çözeltinin her 1 mililitresi 0,25 alüminyum sülfat içermektedir diyor. Şimdi bunu diyor ki 49 litre suya 5 milim damlatılmalıdır. Yani 50 milim desek bu 50 litrede 5 milim, yani %0,0 küsürlerde. Ama ben şu anlık iki damla damlatacağım buna. Büyükleri de damlatacağım zaten, orada da görürsünüz. Bunun ucu kapalı herhalde. Tahmin ettiğim kadarıyla. Evet. Ucu kapalı. Şöyle direkt ucuna bir iğne vasıtasıyla direkt açılıyor zaten. Şöyle iki. Ben ne olur ne olmaz 3 damlamı yaptım. Şimdi ben şu arkadan şunu yıkayıp biraz su getireyim buraya. Şimdi şu kalan yer için biraz su takviyesi yapıyorum. Güzelce. Takviyemizi de yaptık. Şimdi bundan sonraki aşama ise diğer tarafta hava filtresini falan takıp balıklarımızı koyacağız. Şimdi arkadaşlar sadece hava filtresini takacağız ve balıklarımızı yerine koyması kaldı. Şöyle akvaryumumuz yalnız tam istediğim gibi oldu, kapkara. Şimdi ben buradan şunu bir almam lazım buradan. Direkt şöyle.
Şöyle. <coughs> Şöyle ben diplemesine koyuyorum. Şimdi alttan peçetemizi de alacağım ve balıklarımızı birazdan takviye yapacağım. Şimdi burada haberiniz olsun, sadece yeni aldığımı değil, belki videonun başından geçen arkadaşlar vardır. Bu da suyun bakteri oranlarını tamamlayıcı bir şey. Şimdi ben bunların hepsini buraya koyayım ve balıklarımızı getireyim. Yani iki tane lambamız var. Balığın bir tanesine Bismillah diyelim. Çıkalım. Diğerini de çık sen de. Şöyle. Şu peçeteyi ben buradan bir alayım. Akacağını bildiğim için tekrar kullanacağım. O yüzden hiç çıkartmadım oradan peçeteyi. Şöyle bir ekranımızı silelim. Sakin olalım. Deli. Sakin. Şöyle kapağını da <laughs> kapatalım. Şöyle bir yaklaşım yapacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle simsiyah bir akvaryum. Şöyle baktığınızda tabi gece kendini daha belli edecek. Hatta lepisteslerle beraber birbirlerine buradan şey yapıyorlar. Çünkü lepisteslerin olduğu tarafa doğru gidiyorlar. Şöyle bir akvaryumumuz daha oldu. Simsiyah olduğunun arkası. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Bunun arkasında ufak tefek renkleri ortasına çıkması için şey var. Sadece bunda eksik olan şu an ışık var ama buna ışık takamam. Çok küçük olduğu için. Yani taksam bile yukarıdan su değecek falan bir şeyler olacak. O yüzden şu an takmıyorum. Şimdi bundan sonraki sıralamada ise şu an ne yaptık? Şimdi biz balıklarımızı ilk önce geldik buraya koyduk suyunu. Güzelce aynı eş değere ayarladık. Ayarladıktan sonra Ki aşamada ise ne yaptık? Gittik oraya, bizim alt kumlarımızı yıkadık. İşlerini hallettik. Suyu zaten bekletmiştik. Suyu bekletmemizdeki neden, normal direkt çeşmeden aldığınız suyu hiçbir şekilde koymamanız gerekiyor. Çünkü belirli bakteri oranları vesaireleri var. Sıfır su yaparken de bu tarz bakteri ilaçları kullanmanız gerekecek. Kullandıktan sonra suyu hazırladık. Bunları buraya koyduk. Sonrasında geldik, kumunu yerleştirdik. Hava filtresini taktık. Hava filtresinden sonra da gelip direkt balıklarımızı yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar diyecek ki mesela iki tane orada az olmuş olabilir. Ama sonuç olarak bunlara az bile, yani şey küçük. Akvaryumum bu balıklara göre küçük. O yüzden zaten daha fazla koymama gerek yok. Bir tane morumuz, bir tane pembemiz var. Renklerde ne kadar ikisi de pembe gibi gözüküyor ama renk aşımları olabilir. Şimdi burada lepisteslerimiz de mevcut biliyorsunuz. Şöyle geçeyim çünkü parlama yapıyor. Bu videoda bir de bir dahakine akşam çekeceğim. Çünkü akşam daha güzel gözükecektir. Şimdi arkadaşlar lepistesler çok doğurgan bir tür. Yani doğurgan dediğim şimdi yumurtlayarak yapan balıklarımız var. Bir de işte dediğimiz gibi normal doğurgan, yani doğurarak üreyen canlı türlerimiz var. Bu bizim doğurarak büyüyen cinsimizden bir tanesi ve yaklaşık ayda bir kere falan neredeyse doğum yapabilen lepistesler var. Bu arada bende yaklaşık 15 tane yakın vardı. Şu an bir 8 tanem var. Geri kalanı öldü. Bir şeyler oldu o ara. Ama şu an bunlarda çok şükür bir şeyim yok. Sağlıkları yerinde. İki tane de orada pembiş pembiş de balığımız oldu. Bundan sonraki aşamalarda ben size gerekli videoları çekeceğim. Sadece unutmadan mesela benim bunlara vereceğim yem bu. Kaliteli bir yem. Bilginiz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle ne lepisteslere ne bunlara bu yemlerden verilmez arkadaşlar. Bakın ucuz diye insanlar alsın diye bu yemlerden veriyorlar. Bu yemler bunların yemi değil. Bilginiz olsun. Bir arkadaşımız da sormuştu çöpçüye ne yem veriyorsun diye. Çöpçüye genelde zaten yem vermenize gerek yok. O çoğu yemi yiyor. Kendisi kalan dipteki kalan yemlerden vesairesini yiyor. Anlatmadığım şu anlık bir şey yok. Size zaman zaman yeni yeni videolar çekeceğim. Öğretici videolar vesaireler, işte akvaryumda atlanılmaması gereken 5 madde vesairesini çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim, iyi günler dilerim.